Petrol Ofisi'nden Aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sunar.
Neredesin? Hande Ünsal'la başladık. Merve Özbey sandıydım dinlerken bir an böyle çok dikkatsiz dinleyince. Ben ikisini çok benzetiyorum biliyorsunuz değil mi? Tarz olarak bilen. Merve'yi daha çok beğeniyorum. Şimdi açık konuşacağım. Saat 18.05. Sizi burada gördüğüme çok sevindim. Çünkü sunmam gereken şahane ötesi bir programım var. Adım Bay J. 6. Gurur ayımda Kral Pop Radyo'da canlı yayında karşınızda olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Petrol Ofisi sponsorum. Sponsor olabilecekleri 4000 radyosunu şovmeni arasında beni seçtiklerini size hatırlatmam gerekiyor. Sevgili dostum Okan Bayülgen'in de sponsoru olduğunu hatırlatmam imkanı. Sunacağım programın şahane olduğunu söyledim ya, bu özgüven aslında benim kendime ait bir özgüvenim değil. Tamamen sahte. Çünkü bir gün kızların erkekte özgüveni çok beğendiğini duymuştum ve şöyle demiştim. Lanet olsun. Kahretsin. Sonra yine kendi kendime demiştim ki, hep kendi kendime farkındaysanız çünkü hiç arkadaşım yok. Kendi kendime dedim ki, oğlum Bay J, sen oyuncusun, yetenekli bir tiyatrocu, muazzam bir yalancısın. Özgüveni olan biri gibi davranman çok kolay olacak. Evet. Romantik biri diye geçinirdim eskiden. Ama hadi yapmayın. Bayağı bir değişti mesele. 2019 yılında eskiden romantik sayılan artık romantik olmuyor gibi sanki. Ne mesela romantizm? Mesela yüksek topuklu giymiş, kırık tahtalar var. Yüksek topuklarıyla yürüyemeyecek öyle bir merdiven var. Onu kucağınıza almanız mesela, değil mi? Biliyorum çok tatlıyım da günümüz kadını yemeğe çok meraklı. Bu yüzden bu hareketi yapmadan önce kendinizi bilin. Gücünüzü tartın. Gözlerinizle bir tartın, kızı kaldırıp kaldıramayacağınıza emin olun. İki şekilde rezil olabilirsiniz. Birincisi, eğilirsiniz kızı kaldırmak için. Hamle yaparsınız, hiçbir şeyi yerinden kıpırdatamazsınız. Hıt diye kalırsınız. Bakan herkese rezil rüsva olursunuz. Artı kızın şişman olduğunu işaret eden bir hareket yaptığınız için kızı da kaybedersiniz. Kaldırmayı becerirseniz ama sınırda, yani ancak kaldırabiliyorsunuz ve kondisyonunuz bir yerde bitip kızı düşürürseniz ve merdivenlerden aşağı geri düşerse gidip yardım etmeyin, gerek yok. Zaman kaybı. Arabanın kapısını tutarsınız, evin kapısını tutarsınız. Ay ne aptalca diye düşünüyor modern kadın. Kapımı açamayacak kadar güçsüz ve ona muhtaç olduğumu mu düşünüyor? Artı geri kafalı. Bak bebeğim, senin için elimden geleni yapıyorum, tamam mı? Feminizm Derneği toplantısı arka sokakta. Hadi canım, hadi güzelim.
İlişkiler zor. Bir kız arkadaşım, yani ben kız arkadaşım diyorum ama o hiçbir zaman ilişkilere inanmadığı için çok fazla kişiye kız arkadaşımmış. <laughs> Yani aldın mı? Peki, evet peki öyle ne yapalım, kısmet. O kız arkadaşım şey derdi, ilişki lafını duyunca tüylerim diken diken oluyor, nefret ediyorum. İlişki lafından nefret ediyorum. Herkes özgür olmalı. Bilemiyorum, doğru diyordu da yani bir noktada neden bilmiyorum. İnsan ha, tamam diyor, bununla olur diyor. Oysa ki büyük ihtimalle olmaz. O sadece yorulduğu ve ilişki denemeleri yapmaktan sıkıldığı yer. Geçen arkadaşım Eray bana dedi ki neden bilmiyorum hiçbir ilişkim yürümüyor dedi. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Ya dedim bugün dünyadaki bütün bekarlar ilişkisi yürümemiş insanlar. Burada şaşıracak ne var? Bir sürü bekar insan var. Bu çok normal. Ama böyle zamanlarda işte insanlar teselli edilmeyi bekliyorlar. Hayır, mantıklı bir şey söylemem gerekse şunu mu söyleyeceğim? Yani abi ilişkin yürümedi, kız senden daha iyisini bulacağına inanmış belli ki. Yani birini teselli etmeye çalışırken dürüstlük çok kötü bir politika, yapmamak lazım. Kız seni bıraktı çünkü çok hayvan gibi içki içiyorsun, gidip yani Amatem'de çalışır hiç olmazsa maaşı olur diye vazgeçmiş olabilir senden yani. Bıraktı seni. Ama Bay J yakışıklıyım, iyi biriyim, zekiyim. Ya tamam Eray, belli ki senden daha fazlası var piyasada. Yoksa kız niye gitsin, anladın mı? Bay J ya belki de kıza daha şefkatli yaklaşıp daha eğlenceli biri olmalıydım. Yani evet yani bence ama artık çok geç. Niye gidip en iyi yaptığın şeyi yapıp içmeye devam etmiyorsun, anladın mı? Ya git git, bana şey yapma, teselli yok burada. Murat Boz geç olmadan Kral Pop Radyo Türkçe müziğin kralı. Yo, introyu tutturamayacağım. Hadi dinleyelim. Kral Pop Radyo'daydı. İyi akşamlar dinleyiciler. Benim adım Bay J. Burası Türkiye'nin en şahane Türkçe pop müzik radyosu Kral Pop Radyo. Aslında misal Amerika'nın da öyle. En çok dinlenilen yerli müzik çalan ve Türkçe konuşulan radyosuyuz diyebilirim. Bakın bana güvenmeniz lazım. Tam 28 senedir Türkiye özel radyoculuk sanayisinde boy gösteriyorum. Oturuyorum genelde, boy falan yok. Yani ses çıkarıyorum diyelim. Bay J sesin çok etkileyici diyen kızlara cevap bile vermiyorum, biliyor musun? Çünkü bu kızlardan bana hayır gelmiyor. Anlatacağım. Sesime aşık oluyorlar. Sonra ne yaparsak yapalım, aktivitenin türü hiç önemli değil. Konuş benimle, bir şeyler söyle, adımı söyle gibi abuk sabuk bitmek tükenmek bilmeyen taleplerde bulunuyorlar. Asabım bozuluyor. Bakın 21 yaşında kadınlar hakkında hemen hemen hiçbir şey bilmiyordum. 48 yaşındayım, hala bir yığın cevaplanmamış soru ve bilinmezlerle doluyum. Bilmiyorum, ne istediklerinden emin değilim. Yani bir şeyler biliyorum ama asla kendimi bu işin hocası, profesörü ilan edemem. Yalan olur. Kim söylüyorsa yalan söyler çünkü sadece birlikte olduğu kadın kadar biliyordur. Kadınların her biri ayrı bir ülke, farklı bir kültür.
Sen ne dediğini bilmiyorsun, anladın mı? Genç arkadaşlara şu şekilde izah etmeye çalışacağım. Genç erkekler bakın, okyanusta tek başınıza bir tahta parçasına tutunuyorsunuz. Okyanusun susuzluktan ölmek üzeresiniz. Sürüklene sürüklene ilerlemişsiniz. Bir ada görüyorsunuz. Adanın üzerinde 15 tane böyle dünyanın en çirkin, en kıllı şişman kadınları var. Dişleri yok, tek gözleri var. Yani anladın sen beni. Fikri an verdim. Fenalar yani. Şimdi siz tahtaya tutunmuş okyanusta sürüklenirken bu ada yakında, yüzme mesafesinde ve susuzluktan haliniz kalmamış. Bir yanda da 5 misli uzaklıkta bir başka adada 15 tane böyle erkek dergilerinden fırlamış manken gibi kadınlar. Ama bu güzel kadınların adasına yüzeceksen yolda bir tane büyük beyaz köpek balığı var. Ölene kadar gittiğin adada kalacaksın. Hangi adaya giderdin? Genç erkeklerin aklındakini biliyorum. Köpek balığını yemişim. Güzel kızların adasını denerdim. Çünkü gençken bilgisizlik, anatomi ve metabolizmanın ittirmeleriyle bu seçimi yapmak çok doğal. Bir kere 30 yaşın üstünde olan herkes Jaws filmini görmüştür diye tahmin ediyorum, değil mi arkadaşlar? Evet. Taş sürahiyi kırar. Yanlışlıkla çarpışsalar bile olan sürahi olur, unutmayın. Ama o değil tabii. İşte bu yaşta ben şunu yapardım. Çirkin kadınların adasına gidip tamamına aşık olduğuma inandırıp kendime bir tekne yaptırıp güzel kızların adasına giderim. Çünkü 48 yaşındayım. Hiçbir şey için acelem yok. Ölmek için de. Bir de şunu unutmamak lazım. Güzel kadınlar aralıksız dırdır yapmaya başlarlarsa size çirkin adadaki kadınlar gibi görünmeye başlayacaklar. Kadınları çok seviyorum. Her birini. Ama kısa kısa süreler için. Neyse ki çok fazla insan var. Evet. Tek bildiğim şey bir daha çocuğum olmayacak. Bu iyi bir şey çünkü çocuklar beni yoruyor. Bebeleri seviyorum, konuşamıyorlar. Güldürüyorlar beni falan. O iyi de bir şey, böyle büyüyorlar, böyle şapkayı yan çevirmiş, ne haber babalık falan diye. Benim zamanımda öyle bir şey yapamazdım. Babalarımız disiplinliydi. Babam bana şey dese, oğlum şapkanı yan giymişsin diye, ben de şey desem, ya hayır baba ya acayip cool bir olay. Yani havalı duruyor desem, babam der ki ya şapkanı düz giy ya da ben kafanın şeklini şapkanın yönüne göre ayarlayacağım. Neyse, <laughs> kadınlar, çocuklar, biz erkek adamlar, dünya çok karışık bir yer. Bu yüzden bu meslekten ben daha en aşağı 30 yıl ekmek yerim. Kral Pop Radyo'da Bay J ben. Hiç yokmuş. Anlamamız için 4000 defa tekrar etti. Teşekkür ediyoruz. Göksel burada Kral Pop Radyo'daydı. Umarım güzel bir salı akşamı geçiriyorsunuzdur. Bay J benim adım. Terbiyeli efendi bir kişiyim. Çünkü annem babam beni döverdi. Evet, şimdi kanunlar yapmayın diyor, dövmeyin diyor. Annem beni daha üstünde böyle pişmemiş pasta hamuruyla spatulayla döverdi. Yani hem kirleniyorum hem dayak yiyorum spatulayla. Arkadaşlarımla oyuna dalardık. Çocuğumuz işimiz bu, dalıp gitmek, koşuşturup gülüşmek. Sonra arkadaşlarımla eve giderdik. Annem spatulayla bekliyor. Arkadaşlarım vay derdi, annen kek mi yapacak? Ben de derdim ki şiddetten hoşlanmıyorsanız gitseniz iyi olacak. Evet.
Babam bir keresinde oyuncak kamyonumla dövdü beni. Allah uzun ömür versin. İkisini de çok seviyorum. Bu arada dönemin adetleri, gelenekleri bunlar. Çocuk psikolojisi dediğiniz zaman boş boş bakıyordu insanlar suratınıza. Şikayet etmek değil maksadım, yanlış anlamayın. Ama bir şey vardı. Babam bir kere oyuncak kamyonla olmaz. Bak şimdi yani evde hiçbir şey kalmadı. Bir terlik, bir tahta parçası, bir şömine maşa, hiçbir şey kalmadı. Benim bana ait plastik oyuncak kamyonumla. Üstelik yılbaşında al Noel Baba getirdi diye verdikleri kamyon. Şimdi durum bu olunca ne oluyor biliyor musunuz? Noel Baba'ya inanayım, saygı sevgi falan yok. Yok, Noel Baba benim için işkence ve dayak gereçleri getiren zalim bir karakter. Üstelik iyice gaddar, yılın en eğlenceli ve pozitif zamanlarından biri olan yılbaşında getiriyor. Ondan sonra bana neden akli dengen yerinde değil, neden düzgün bir aile hayatın yok, neden kadınlara bu kadar takıntılısın diye soruyorlar. Arkadaşlar, hayatta güzel kadınlardan başka hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Ne yapsaydım, uyuşturucu bağımlısı mı olsaydım? Ha? Çünkü bilirsiniz biz zengin ve ünlüler. Yani ben kullanmam, ihtiyacım yok. Doğduğumda eks kazanına düşürmüşler beni. Oburix gibiyim. Her zaman hazır, her zaman tetikte, her zaman dinamik, her zaman istekli, her zaman değişime ve harekete hazır. Böyle bir garip bir durumum var yani. Öyle bir şey olmadıysa bile öyle hissediyorum. Belki de hiperaktifim, bilmiyorum ama eğer işime yarıyorsa bir takım ruhsal ve akli bozuklukları güzel kullanmayı bilirim. Eşlerim bana dedi ki, eski eşlerim hep dedi ki evliyken neden adam gibi bir koca olamadın? Ben de onlara dedim ki benim suçum olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ha ha ha, beni bu hale getirenler utansın dedim. Ah. Bu programı sunmayı çok seviyorum sevgili dinleyiciler. Umarım ben bunu sevdiğim sürece siz de dinlemeye, sevmeye devam edersiniz. Çünkü yoksa işim bitik, sevgilimin çantaları eskimeye başladı. Hadi ayrılmayın. Kral Pop Radyo'dasınız. Selam herkese, burası Kral Pop Radyo. Belki beni de duymuşsunuzdur, Bay J. Belki televizyondaki adımla tanıyorsunuzdur, Beren Saat. Uzun hikaye, bir gün vaktimiz olduğunda anlatırım. Evet. <laughs> Ne habersiniz? Ben çok seviyorum ünlü isimlere takılmayı. Medyatik oldukları için bana karşı tavır almayacaklarını düşünüyorum. Hala sokaktaki insanın kaldırabileceği şakaları kaldırabildiklerini gösterebilsinler diye takılıyor. Okan Bayülgen'i çok çok seviyorum. Hatta arkadaş olduk zaman içinde. Her zaman takılırım programda. Bir kez bile avukatı avukatımı aramadı arkadaşlar. Gerçi son kız arkadaşımdan 5 gündür haber alamıyorum ama dünya tatlısı bir insan olduğu için onu töhmet altında bırakmak istemem. Boş verin, zaten evime taşınmak istiyordu. Diğer yanda ben zaten sevgilimle yaşadığım için evet, kız arkadaşımın evime, yani çok eşlilik herkesin kabul edeceği bir şey değil. Hani ben de öyle trilyoner falan değilim ki sevgilim aman deyip hayatını yaşasın. Olmaz, yapmaz yani. Artı çok önemli bir şey daha var. Ben çok eşliliği bırakın, tek eşlilik boğuyor beni.
Bilmiyorum, evde birileriyle yaşamayı sevmiyorum. Hep kavga çıkıyor. Çünkü bir tane ev var. Herkes kendi hegemonyasını, krallığını istiyor. Kavgalar çıkıyor. Ben kavga etmekten nefret ediyorum. Beni kimseyle yüzleştirmeyin Allah rızası için. En ufak bir tartışmada bile moralim o kadar kötü bozuluyor ki böyle dünyanın sonu gelmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden zaten sürekli değişik değişik insanlara ihtiyacım oluyor. Bir kez tartıştığım biriyle bir daha iletişim kuramıyorum. Yoksa serseri, aldatan, sürekli partner değiştirmeyi seven biri değilim. Buna mecbur olduğum için yapıyorum. İnanın bana, ruh halim sebebiyle. Annemle babam bir taraftan. Yani yaşlandınız artık. Biraz boynumu sıkmaktan, boğazımı, gırtlağımı, ümüğümü sıkmaktan vazgeçin artık. Yani eğitilmeye, disipline edilmeye, terbiye edilmeye ihtiyacım yok. 48 yaşındayım Allah aşkına ya. Annem diyor ki beni dinleseydin şimdi villaların, otomobillerin, bankada balya balya paran olurdu. İşte annem 55 senelik ev hanımı. Bu kadar büyük ticari sinayi atılımlara sebep olacak ne biliyor olabilir diye düşünüyorum. Yani çok güzel yemek yapar, çok iyi bridge oynar. Geçen gün aramış beni, baban 10 dakika gecikti eve, gidip bir baksana dedi. Nereye anne diye sordum. Nereye? Onlar Akatlar'da oturuyor, ben Erenköy'de oturuyorum. Nereye? Annem hala böyle Beyoğlu'nda herkesin birbirini tanıdığı küçük mahalle yaşamında sanıyor bazen bizi. Babam ya Kemal amcalardadır ya bahis oynuyordur köşedeki bahisçide ya da bankta uyuyakalmıştır. Öyle. Bak işte biliyorsun nerelere gittiğini, ay bilmiyorum. Ya 28 yaşında evinizden ayrıldım. Nasıl yaşadığınızı, neler yaptığınızı bilmiyorum ki tam. Siz de benim ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Evet, sevgilimle yaşıyorum, çocuğum var, işe geliyorum ama detay bilmiyorsunuz. Bence herkesin en yakınları dahil olmak üzere kimsenin bilmediği özel ve kişisel bir dünyası olmalı, kimseyle paylaşmadığı. Her şeyi herkese anlatmayın. İnsanların ağzı torba diye büzemiyorsun. Bir gece alkollüyken biliyor musunuz? Bay J bir keresinde Antalya'da konser vermeye gitti. Sonraki 5 günü hatırlamıyor. Sağ poposunda Esmeralda dövmesi var. Sus aptal, sus, sus, sus. İyi akşamlar, selam herkese, nasılsınız? Biraz önce Gezegen yanımdaydı. Beni çok özlemiş. Çok teşekkür ederim yanıma geldiği için. Kral FM'e de iyi yayınlar diliyorum. Abi Radyo. Benim yaşım galiba biraz daha büyük ama öyle, biz kardeş radyoyuz. Kral Pop Radyo. Bay J benim adım. Kral Pop Radyo'da yıllardır program sunuyor olacağım ben yıllar sonra. Evet, yıllar <laughs> geçmesi gerekiyor da bunu söyleyebilirim. Bunu söylememdeki amaç hava atmak. Yıllarca kendimi yırtıp çabaladım. Günde 17 saat çalıştım. Sırf bunun için yaptım. Yok, şaka ediyorum. Mesleğimdeki başarım sayesinde acayip kadınlarla tanışıyorum. Ve acayip derken acayip güzel, acayip manyak. İnanamazsınız. Şöhretim yüzünden benimle birlikte takılıyorlar. Hani derler ya, benimle ben olduğum için mi, şöhret olduğum için mi beraberler, anlayamıyorum diye. Ben de anlayamıyorum ama bir farkım var. Umurumda bile değil. <laughs> Dün gece dışarı çıktım ve bir mekana gittim. İki güzelle tanıştım. Evet. Taşa ve Maşa. Taşa taş gibiydi. Maşa'nın maşallahı vardı. Yalan olmasın şimdi. Benimle yakından ilgilendiler. Şimdi Türkçe bilmiyorlar ya. Bay J, E'si programımı dinleyemiyorlar ve beni ben olduğum için seviyorlar. Hani senin ne olduğun için sevdikleri umurunda değildi Bay J? Ben duygusal biriyim. Lütfen böyle üstüme gelmeyin yalancıymışım gibi. Yapmayın. Şimdi Berlin'de, Almanya'da ilginç bir dava konusu var. Mahkeme bir ailenin ev kirasının düşürülmesine karar vermiş. Mahkeme. Alman çift ev sahiplerine dava açmış çünkü evin duvarları o kadar ince inşa edilmiş ki yan komşunun çiş yapma sesini duyuyorlarmış. O kadar net geliyormuş ki çişin klozete düşme sesi. Yemek masasına falan oturduklarında korkunç hissediyorlarmış. Mideleri bulanıyormuş. Diyor, yemek masasını bırak, bir bardak limonata koymuşsun kendine. Düşünsene çiş sesi geliyor. Mahkeme aynı zamanda komşularının çişini yaparken çişi suya değil porselen kısma denk getirmesini emretmiş. Evet. <laughs> Kiranızın düşmesi müthiş güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Ha? Böyle altın tozuyla duş alıyormuşum hissi gelir bana. Demek ki izolasyondan kaçan müteahhitler dünyanın her yerinde var. Bu arada komşudan çiş sesi geliyorsa sağlam bir gaz çıkarıldığında Çin'de deprem oluyordur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ha? Lanet olsun. Biraz saygı, biraz saygı. Bence Simge en güzel la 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 diyen insan Türkiye'de. Hiç batmıyor. <laughs> Ne haber millet? Bay J, ben Kral Pop Radyo'da yayındayım. Güzel bir salı akşamına benziyor. Bakalım gecenin, akşamın kalanı bize ne getirecek? Çarşambayı bulana kadar. Annemle babamın ırkçı olup olmadığını asla anlamadım. İkinci eski karımla tanıştığımda onlara bahsetmiştim. Babam hemen sormuştu. İtalyan mı? Evet baba, İstanbul'da sokakta dolaşan milyonlarca güzel İtalyan kadından biri de benim eşim olsun istedim. Yani annemlere hep aynı şeyi söyledim. İlla ki bir İtalyanla evlenmemi istiyorsaydınız İtalya'da yaşamaya devam etmeliydiniz. Türkiye'ye yerleştiniz. Ben tatile bile gittiğimde yabancı bir ülkeye oranın adetlerine göre yaşamayı, geleneklerini benimsemeyi tercih ettim. 48 senelik hayatımın neredeyse hepsini Türkiye'de geçirdim. Tabii ki bir Türk kızıyla evlenecektim. Bir mi? Üç. Ha gerçi evlilik dedin mi Türk, Rus, İskoç pek fazla bir farkı yok. Yani evlilik yaşayan bir organizma. Hastalanıyor, ters tarafından uyandı kalktığı günler oluyor. Organizma kimin hücrelerinde yaşadığını umursamıyor. Çek ve Slovakların evlilikleri süper değil mesela ve İsveçlilerinki daha kötü değil. Babam yarı ırkçıydı. Yani bana derdi ki çocukluğumda, evlat dünyada farklı farklı kültürler ve insanlar var. Hepsine karşı iyi olmalıyız. Macarlara bile.
Ve Endonezyalılara. Evet, herkese iyi davranmalıyız. Macarlar, Koreliler, hepsine. İçten içe sanki şey diyor. Keşke herkese iyi davranma prensibi olmasaydı. O zaman görürdü dünyanın sevmediğim yer. Sanki öyle. Bir gün zenci kız arkadaşımla eve geldik. Şimdi eve getirdiğimde garip bir atmosfer oldu. Şimdi İtalyan mı diye soramıyor babam. Adı ne diye sordular. Adı da Sofia'ydı, tamam mı? Babam homur homur şöyle. Önce isimlerimizi çalmaya başladılar, şimdi evlatlarımızı. Dur bakalım, dur bakalım nereye kadar. Arkadaşlar kısa keseceğim. Irkçılık cehalettir. Sağınızdakine, solunuzdakine, öndekine ve arkadakine gülümseyin, elinizi uzatın, tamam mı? Şimdi limon koklamak. Limon koklamak zayıf hissettiriyor. Yeni bir araştırmanın sonucu bu. Sussex Computer Human Interaction Lab tarafından yapılmış arada. Çok da umurunuzdaymış gibi mutlaka söylemem gerekiyordu kimin yaptığını. Araştırmayı Sussex Computer Human Interaction Lab. Katılımcıların limon aromasına maruz kaldıklarında daha zayıf hissettiklerini, zarif hissettiklerini bulmuşlar. Limon aroması özgüveni yükseltip vücut algısını değiştiriyor. Vanilya aroması ise tam tersi etki yaratmış. Daha kalın ve şişman hissettiriyor vanilya. Bu çok normal. Vanilya pastalarda, dondurmada envai çeşit lezzetli kilo yapıcı şey de var. O kadar aptal değiliz, onu anladık zaten. Tamam mı? Sinir sorunumdan bahsettim mi size ben? Duştan çıkınca aynada hep şişman görüyorum kendimi. Limonlu şampuan alacağım. Ayrıca limonlu parfüm alıp sevgilimin beni daha zayıf algılamasını da sağlayacağım. Ne araştırmaymış be. Çıkarım için sonuna kadar sağıyorum maşallah. Yarısı yenmiş cheesecake kokusu kendimi çöp gibi hissettiriyor. Yine de yapıyorum. Kaliteli biri değilim ben. Sinirli, kalitesiz ve yaşlıyım. Ama çok iyi radyo programı sunuyorum. Hadi bakalım. Hadise. Bu şarkısını işte yani ben çok Hadise'ye Latin yakıştıramadım. Ama hoş kadın, her şey yakışıyor diyorlar. Ha? <clears throat> İyi akşamlar dinleyiciler. Kral Pop Radyo'yu dinliyorsunuz şimdi. Ben Bay J, Akşam Şovmeniyim bu radyo kanalının. Aslında amatör birine verip işin içinden ucuza çıkabilirlerdi ama sizin evinize yolculuğunuz sırasında en iyisini hak etmiş olacağınızı düşünmüş olacaklar ki petrol ofisini de ikna ederek bana bu serveti akıtmaya karar verdiler. Evet. <clears throat> Tahtımdan indirip getirdiler beni buraya. Kral mıydın Bay J radyocu olmadan önce? Evet ama taht popomu acıttı. Şimdi insanların kalbinde taht kurdum. Bence hayatta en önemli şey bu. Sevilmek. Bir de cinsel yaşamım önemli tabii. Yani bir de tas kebaplı hünkâr beğendi ve pilavda. Bir de sıcak yaz günlerinde akvaparkta kaydıraklardan kaymak. Bir de arkadaşlarla halı saha maç yapmak. Nasıl yok, vapurdan martılara simit atmayı önermiyorum. Üstündeki susam martıların bağırsaklarını bozuyor ve ben sahile yakın oturuyorum. Her gün her gün otomobili yıkamaktan sıkıldım. Yapmayın. Lütfen.
Güzel bir salı. Umarım açık havada düğünü olan kimse yoktur. Geceler bayağı serinledi arkadaşlar. Ya. Diyorum ama kendim de inanamıyorum yani. Bu kadın sonsuza kadar benim olacak. Bu erkek sonsuza kadar benim olacak. Oga, İgnu bu kadını istiyor. Başkası dokunmasın diye ne gerekiyorsa imzalamaya hazır İgnu. İnsanlar evliliğe o kadar odaklanmışlar ki daha eşinin ne yemeğini, hangi yemekleri sevdiğini bilmeden nikah dairesine giriyorlar. Ne? Vejetaryen misin? Aman Allah'ım. Bir bitki katiliyle birlikte olamam. Size bir şey söyleyeyim mi? Bir şekilde hepimiz bir şeyleri öldürmek zorunda kalıyoruz. Başka türlü beslenemeyiz. Bu yüzden biz bitkileri öldürmenize karışmayalım vejetaryenler. Siz de bizi rahat bırakın yani. Bay J prensiplerinde birinci sırada sen kimsenin işine karışma, kimsenin de işine karışmasına izin verme. Öyle. Çok affedersiniz ama inek yemeyecek ne var ha? Niye yaratıldı onlar zannediyorsunuz? Büyükler, aptallar ve lezizler. Gerçi aynı özellikler insanda da var. Evet. Peki tamam, anlatayım. Bakın hayvan, inek o kadar hazır ki ölmeye. Bak. Bir çiftliğe gittiğinizde veya bir tarlada marlada bir ineğin gözlerine bakın. Kafasına bir mermi sıkmanız için yalvaran bakışları var arkadaşlar. Bak av sezonu açılıyor. Bütün hayvanlar bir tarafa kaçışıyor. Siz bunu kadar bir kaçan inek gördünüz mü? Hayvan uyuyakaldığı zaman hala ayakta duruyor. İlk insanlar hayvanların peşinden koşarken ineğe denk geldiklerinde mucize olduğunu düşünmüşler. Evet. Her neyse, anlatmaya çalıştığım vejeteryenlik bir tarikat filan değil. Altı üstü yemek seçimlerindeki tercihlerimizden bahsediyoruz. Bence önemli olan hayvan haklarına saygılı olmak. Yoksa bir dilim biftek yemek dünyanın armonisini, ahengini bozmaz, onu söyleyeyim size arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle yeni gibi bir şarkı duyduğunuz zaman kim söylüyor diye merak ettim. Mustafa Ceceli'nin sesini ayırt etmişsinizdir. Irmak Arıcı Mustafa ile beraber söyleyen şarkının adı bizim ecnebi bilgisayarın deyimiyle muhur, oysa ki mühür. Evet. Güzel. Acıklı şarkı. Yandım yandım. Şimdi ben nasıl şaka yapayım? <laughs> Ay fark etmez, her zaman yapılır şaka ya. Size selamlar. Radyonun karşı tarafındaki güzel insanlar. Ben bu taraftaki sunucu Bay J. Tabii Bay J'ye sunucu deyip geçmek çok ayıp olur. Yani Kral Pop Radyo'nun çok kolay transfer ettiği ama elinde tutmak için büyük çaba sarf ettiği bu değerli şovmen altyapısı, çalışkanlığı ve hayata bakışıyla son anonsunda bu enerjisiyle, yüksek enerjisiyle kısa zamanda büyük kitlelerin beğenisini kazanmış bir kişidir. Kısa süre dediğimizde 28 sene. Evet, bu nefis salı akşamında da şu anda tercih yapıp beni dinliyor olmanız bir tesadüf değil. Onu da hatırlatmaya çalışıyorum ama kıymetini biliyorum. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü günümüz dünyasında insanlar o kadar kibirli, o kadar kendini beğenmiş, selfie olmuşlar ki karşısındakine kolay kolay iltifat edemiyorlar. Bu yüzden bunu bazen kendim yapmak zorunda kalıyorum ve ne biliyor musunuz? Bu beni zırnık rahatsız etmiyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Yani aslında genel olarak görgü kuralları beni kesinlikle bağlamıyor. Yaptığım hemen hiçbir şey beni rahatsız etmiyor. Bak, modernleşen bazı açılardan insanlığın temel özelliklerini yıpratan dünyanın yeni kuralları beni bağlamıyor. Şimdi görüyorum. Bir restoranda bir arkadaşını görüyor birisi. Kısık sesle diyor ki, ne haber? Sonra araşırız falan gibi söylüyor. Arkadaşın olduğunu zannediyor. Benim davranış biçimimi duymak istiyor. Hey şerefsiz, ne haber? Gelseniz oğlum buraya, yer açıyoruz. Hadi bakın sizi kimlerle tanıştıracağım. Kral Pop Radyo'nun icra kurulu başkan yardımcısıyla eşi yanımda. Sevgililerim de bu konularda bazen trip yapıyorlar. Ay Bay J, birbiriyle hiç alakası olmayan arkadaşlarını bir araya getiriyorsun, acayip oluyor. Acayip acayip olmuyor. Bir ortak yanları var benim arkadaşımlar. Üstelik tuvaletini yaparken veya çıplakken kimsenin hiçbirinden fark kalmıyor. Nasıl ki hükümdarlar, papalar, ülkeleri ele geçirenler, üst düzey çalışanlar hepsi klozete oturunca tek sınıf insan oluyorlar. Değil mi? Her ne kadar tanıdığım... Evet, kompleksler var tabii. Ben arkadaşlarımı karıştırmayı severim. Herkesin dost olmasını istiyorum. Tanıdığım ve sevdiğim insanların birbirini tanımasını istiyorum. Bir büyük aile olalım istiyorum. Aynı büyük evde yaşayan büyük bir aile. Bak kötü bir yere gidecek gibi duruyor. Gitmeyecek işte. Adım Bayce. Yaramazlık deyince aklıma ilk olarak kendim gelir. Küçükken de çok yaramazlık yapardık ablamla. Annem bize hep bağırır kızardı. Tamam gidin ne istiyorsanız yapın, unutmayın. Babanız hapisten dışarı çıkınca sizi söyleyeceğim. Ya adi bir suç değildi babamınki öyle. Öyle tacizmiş, kapkaççılık falan öyle şeyler. Bir et kombinasını soymaya çalıştı. Evet, bu sayede hep et yiyebileceğimizi düşünmüş. Anadolu kamyoneti vardı. İçine iki canlı inek koydu, kaçmaya başladı. İnekler yolda giderken arabayı yedi. Yakalandı. Öyle yani. Yapmayın, suç işlemeyin. İyi akşamlar diliyorum.
Petrol Ofisi'nden aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sundu.